Yok Köksal ölmüş de, Volkan ölecekmiş de. Herkes sıradaymış da. Ya tufan diyorum tufan, yılanın başı tufan.
La havle ve la. Biz de başa değil kuyruğu mu dedik kardeşim? Yılanların hepsi birbirine sarılmış. Belli ki Hızır hepsi birden gebersin istiyor.
Ah, bana Hızır deme abla. Dün Haşmet'le bana dedi ki yakalayınca haber vereceğim. Hani? Öyle değil mi Haşmet? Sana diyorum.
Yani haber verseydiler iyiydi.
Niye Haşmet? Şey eksik mi yapmışlar ki siz gidecektiniz?
Behzat bir şeyi fazladan yapmış Emine.
Neden bahsediyor abla bu?
Bu kepeliler var. Nakliye işindeler. Bilir misin?
Bilirim. Pislik bir sülaledir. Onlara bulaşılmaz.
Behzat onların kardeşini öldürmüş.
Niye ki?
Köksal'ı bastıkları mekanın sahibi onlarmış.
Bir düşman daha kazandınız yani.
Haşmet, sen tek başına onlarla baş edemezsin.
Neye göre edemiyormuşum?
Edemezsin Haşmet. Gel beni dinle, birlik olalım.
Eksik olma tipi.
İyi, sen bilirsin. Abla, Behzat gibi elma yiyeyim dedim. Kabuğu dişimin arasına girdi. Sana zahmet bana oradan diş ipini getirir misin?
Allah. Kahve içer misin Haşmet?
Olur olur abla. Haşmet'inki de benimki gibi olsun. Gereksiz yere yorma kendini.
Allah.
Haşmet, birlikte hareket edelim dediğim şu. Gidelim şu tufanı indirelim. Herkese bir korku salalım. Ondan sonra da senin şu tepelileri halledelim.
Sorması ayıp, Tufan'ı nasıl halledeceksin? Kapısının önünde böyle bir sürü adam var ya. Planın ne? Ne yapmayı planlıyorsun? Elini kolunu böyle sallayarak karınız ölmüş, başınız sağ olsun deyip ipinle boğacak mısın?
İyi fikirmiş Dadaş. Bak işte güç birliği yapalım dediğim buydu. Da ipi nasıl içeri sokacağız? İp almazlar içeri. Tufan beni iyi tanır.
Ha seni içeri aldılar, ip kaldı öyle mi?
Seninle gidersek almazlar. Hani sen tekvando falan yapıyorsun ya. Ama tek başıma gidersem alırlar. Acaba kemeri yutturabilir miyim?
Ya boş boş konuşma tipi ya.
Bu ne abla ya? Haşmet'e göre yapmışsın kahveyi. İçmiyorum. Bana müsaade.
İkiniz de sade içiyorsunuz zaten. Allah Allah. Neye tavır yaptı bu?
Aklınca bana tavır yapıyor.